Evet arkadaşlar, bakın getirdik şöyle mamamızı açıyoruz. İnşallah yerler ya. Besleme saati olmadığı için şimdi de burada yok kedilerin çoğu da. <laughs> Gelin bakayım. Pis, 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 pis.
Gel. Gel.
Gel olanlara bir veren bakalım yiyecek.
Bunlar tabaklar yok mu ya?
Dök ver öyle bakalım. Dök, bir şey olmaz. Dök bakayım bir yiyecekler mi? Uy, vallahi yiyorlar.
Gel. İnşallah iyidir.
İyi hadi. Yiyorlar vallahi arkadaşlar. Bakın şu marka. Siz de alabilirsiniz sokak kedilerine, sokak köpeklerine. Pro Omega, Pro Omega yazıyor üstünde.
Köpekler de geldi arkadaşlar. Kız da geldi kız.
En ucuzu bu şimdilik. üç yüz otuz lira mıydı İsmail?
Evet.
üç yüz otuz lira. Evet arkadaşlar bakın şöyle. Tek renk. Güzel ama kokusu güzel. Ağzını bağlayalım da aroması kaçmasın.
İçeri koyacağım onu ben de.
Hmm.
Şeyi dolduralım.
Yiyorlar. Bayağıdır mamaları yoktu. Özlemişler. Tamam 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 kızım, size de getirecek şimdi. İyi iyi yiyorlar. Yedikten sonra sorun yok. Verdiğim paraya değiyor yani. Bir ara aldık da yalan yanlış yiyorlar. Hep kalıyordu orada burada.
Bunlar da çek yemiyor ya bunlar.
Çok atma kedi var arkadaşlar ya. Her gün bir değişik kedi, her gün bir değişik kedi geliyor. Bunu da köpeklere versin. Acıkan geliyor bizim burayı vuruyor illa. Çiçekleri kırdılar, çiçekleri. Ah ah ah, çiçeklere çok zarar veriyorsunuz. Ah yemiyor. Yiyor yiyor.
Ötekiler gelmedi. Koca oğlan falan bak yemedi bak bu gavur.
Şimdi sen onun elinde başka bir şey var zannediyor da ondan. Gel sen buraya. Tamam verme verme. Yesin yerdekini, şimdi o kalacak orada. Nemlenince de yemiyorlar. Ört kapıyı. Ört. Hadi ye kızım.
Yemiyor.
Git ye.
Al bu çantayı koy.
Evet arkadaşlar, sizler de alabilirsiniz. üç yüz otuz lira en uygun mama bu. Vallahi dört ayda anca. dört ay mı oldu? beş ay mı oldu? dört ayda beş ayda bir çuval mama alamadık YouTube'dan, düşünün yani. Üstüne de kattık daha. elli lira mı altmış lira mı ne? Bunu aldık işte. Neyse Allah bereket versin. İyi kötü gene. üç ayda da olsa dört ayda da olsa bir çuval mama parası aldık. İzlerseniz alırız arkadaşlar. Hayvanların karnı tok olur. Bu da bu da bir nevi hayır arkadaşlar.
Kevser bu tavşanları kaldı buradan.
Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah izleyen herkesten razı olsun. Hayırlarınız kabul olsun arkadaşlar. Şöyle bidona bölüyoruz. Ağzını da kapatıyoruz. Çığsıyınca da yemiyorlar nemlenince. Böyle azar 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 ondan bittikçe veriyoruz. Dolduruyoruz sonra geri yerine. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Allah'a emanet.